Arkadaşlar, Hacker Exe. Şu an bu arada mod çılgın modu Hacker Exe'yi kazanırsak
İstersen alın bakın.
bize dua dileyin arkadaşlar. Hacker Exe. Arkadaşlar, Hacker Exe şu an.
Adama baksanıza, buradan gelmiş, aşağı atlamış, sonra kaç bölüm yukarı. Biz de aynısıyız.
Neyse kanka, hadi.
Dur dur.
Başla, anca bitir.
Neymiş? Ölüm maçı.
Ya of. Neyse.
Full güçlendirme puanı abi.
Hadi
Hepsini kale bas. Diğer kalan şeye bas.
Ya nasıl böyle bu ya?
Ona da okçuya bas. Dur. Bas, onu da okçuya bas aynen. Of. İşte şimdi.
Uy, dur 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 dur. Bizim bir de ipliğimiz var değil mi? Oraya dur la kazmacı.
Evet.
Birazcık kazması lazım.
Tamam ya, yeter.
Tık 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 tık. Hep ben bu sesi seviyorum lan.
Dur, ipliği ben çalıştıracağım.
Tamam, iplik.
Çalıştırıyorum. Çalıştırdım gitti.
Bir de dur. Canavar kazmacı alanı ne olur ne olmaz. Oha, bunlar ne?
Ya abi hile.
Bir dur.
Ya kanka, adam Facebook takımını oynuyor.
Abi göster.
Baksanıza, büyük var, küçük var. Adam Facebook takımını oynuyor ya.
Ya bir git.
Şunlara baksana.
Abi
Ya.
Sonra şunlara bak, iskelet vampir. Nasıl bir şey lan o?
Bir git.
Bu nasıl bir şey abi?
Ama bu bütün takımlar birbirine katmış bu adam bütün şeyler, kostümleri.
Facebook takımı oynuyor ya.
Neyse, dal dal.
Evet, ilk bir kutu alalım. Hadi altın kalesi, bir de bizim kaleye bakın arkadaşlar.
Bizimki daha güçlü.
Bu arada ben oynuyorum. Oynuyorum.
Evet.
Kanal sahibi değil.
Arkadaşlar şu an Hacker Exe kimmiş bir kere?
Ya minicik
Ama bir tane öyle kaçarsın canım.
Hacker Oha!
Ya ama artık hilenin de
Ya.
Ama
Hilenin ebesi artık ama.
Ama hilenin de şeyini açmış.
Şu.
Geberteceğiz abi ya.
Şu.
Kanka sen kaleye saldır ya.
Şu ama şu.
Çok büyük bir hata yaptık. Çok büyük.
Ama hile yapıyor hocam ya.
Şu.
50 kişi aynı anda nasıl ezdi bir kere?
Şu.
Çok kötü yenileceğiz.
Şu ama yani şu şu.
Geçenki yaptığın taktiği yapsana.
Hangisi?
Hani bir sağ bir sol taktiği.
Kanka arkada adamlar var işte.
Bu sefer.
Kale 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 kale.
Abi kale ya.
Hemen fazla çekil abi. Şunu kullanabiliriz. Yapışalım kostümler. Ne sandık vardı. Keşke bir saatlik açsaydık lan.
Keşke.
Bittik ya.
Bitti.
Odana bak.
Abi hile açtı ya.
Ya cidden hile arkadaşlar ya. Şunlara bakın.
Abi ben böyle hile görmedim ya.
Bas abi arkaya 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 arkaya.
Koş kanka. Kanka onları umursama, boş.
Bu nasıl bir şey lan?
Lan bu nasıl hile?
Lan bu nasıl bir hiledir?
Ya ebesini açmışlar ya.
Oğlum ya bu Hacker Exe ile hile, iyice hile yaptı.
Bu ne ya bak.
Kanka kaleye çekil kale.
Alpera. Yeter lan.
Oha anasını ya.
Yeter ama yani.
Kaybettik.
Büyük ihtimalle kaybettik. Büyük ihtimalle kaybettik.
Yo ama ya. Adam şeyin neydi?
Ya bir türlü mızrak atamıyorum lan.
Adam hilenin
Oha benim adam nereye gitti?
Hilenin babası.
Oğlum adam hile ultisini açmış ya. Bir git.
Sıçamam.
Bir git.
Yuh ya.
Hadi.
Arkadaşlar size bir de bunları tanıtacağım bak. Biz bunu yendik.
Evet.
Yendik, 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 yendik.
Hepsini.
Bunlar falan full yendik. Bak bunu yendik. Bu daha hala karşımıza çıkmadı.
Hayır ben onu yendim geçen.
Yendi mi bunu?
Yendim.
Tamam. Bunu da yendik. Bunu bir kereciğine yendik ama bu sefer yenemedik. Adam bandet kullanıyor ya.
Vallahi. O ne? Bandet?
Hile.
Nasıl ne?
Hile türü falan mı? Neyse arkadaşlar hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.